Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tigaruz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle faction nasıl değiştirilir onu göstereceğim. Şimdi ben sarı faction'da başladım. Sarı faction değiştirmek için diğer faction'lara geçmek istiyorum. Oyun bize faction seçtikten sonra bir hak veriyor ama bu hakkın en güçsüz olan Covenant'ı, en güçsüz olan faction'a geçmek oluyor. Yani yine istediğinize geçemiyorsunuz. Geçmek istiyorsanız seçtikten sonra 120 gün bekliyorsunuz. Ondan sonra oyunun en güçlü faction'a da geçebiliyorsunuz. Burada Change Faction'a tıklıyoruz. Ya Syndicate'e geç diyor ya Marauders'e geç diyor. Buradaki en güçlü faction ben sarılara olduğu için, bakın burada sarılar olduğu için, o yüzden bana herhangi bir bio'ya geldiğimizde herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. İkisinden birini seçebiliyorum. Diyor ki once you change faction won't be the 120 gün beklemen lazım. Yani bunu bütün changing factions 120'den bütün şeylerin resetleniyor diyor. Faction tokenlerin falan. Onları harcadıktan sonra öyle geçin değiştireceksiniz. Ben sizin için göstermelik burada faction'ı değiştiriyorum. Change the faction diyorum. Are you want to bilmem ne Marauders olmak istiyor musun? Tokenlerin silinecek. Silinsin abi. Evet, şu anda artık faction oldum. Orada tokenim silinmedi. Neden silinmiyor faction tokenim? 275 hala var. Acaba oyundan düşünce mi silinecek? Çok da önemli değil orası. Bu şekilde sağdan değiştirebiliyorsunuz. Bu biraz bence kötü olmuş çünkü 120 günlük bir ceza sıkıntı yani. Ben yanlışlıkla faction seçmiştim kapalı beta'da. 120 gün uyarısı gelmişti. Bence oyuna yeni başlayanlar için bu videoyu izlemeleri lazım. En azından faction seçerken bu videoyu izlesinler ki pişman olmasınlar. Sizin yorumlarınız ne? Sizce acımasız mı davranmışlar faction değiştirme konusunda yoksa doğru bir karar mı? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.